Şimdi cari modüle geçelim. Cari modül üzerinde sipariş, ziyaret ve tahsilat modüllerini anlatacağız. Cari modüle tıkladığımız zaman karşımıza bir arama ekranı açılmaktadır. Buradan cari kodu ya da ünvanını yazarak arama yapabilmekteyiz. Araya tıkladım. Karşımıza ilgili cariler geldi. Bu carilerden herhangi birini çağırabiliriz. Örneğin Biltur şirketini çağıralım. Bakın burada bakiye ve cari kodunu da görmekteyiz. Biltur şirketine tıkladığımız zaman karşımıza bu şekilde ekran gelmektedir. Bu ekran üzerinden bakın yetkili kişi bilgisi, vergi dairesi, vergi numarası, bakiye bilgisine ulaşabildiğimiz gibi bu cariye ait raporlara da az önce gösterdiğim raporlar menüsünde bulunan raporlara da parametrelerini sizin girmenizi e, gerektirmeden buradan da çağırabilirsiniz. Aynı şekilde bu cariye ait ne kadar adres varsa E T A üzerinde otomatik olarak o adresler de gelmektedir. Bu adreslerden atıyorum. Bahçeşehir'e tıklıyorum. Bakın Bahçeşehir'de bir adres bir de telefon olarak giriş yapılmış. Bu kullandığınız cihazın cihaza göre şuradaki telefon işaretine tıklayarak telefon araması yapabilirsiniz. Ya da şuradaki navigasyon işaretine tıklayarak bu carinin Google Maps üzerinden e, adresi düzgün yazılmışsa eğer bulmasını sağlayabilirsiniz. Yine diğer iletişim adresiyle alakalı da aynı şey geçerlidir. Örneğin bir navigasyon bilgisine ulaşmaya çalışalım. Buraya tıklıyorum. Uygulama içerisinde Google Maps'e eğer de adres doğruysa otomatik olarak ilgili yere gidip bunun üzerinden navigasyon çalıştırabilirsiniz. Bu özellikle plasiyerlerin ee, ilgili cariye giderken e, adresini bilmiyorlarsa özellikle kullandıkları bir e, arayüzdür. Tekrar cari ekranına dönersek yine bu cari ekran üzerinde sipariş, ziyaret ve tahsilat bilgini girebilmekteyiz.
Tekrar menüye tıklıyorum. Menüden cari modüle tıklıyorum. Eğer e, ilgili cari listemizde yoksa cari kartı açabiliriz sistem içerisinde. Burada yeni cari kartı tanımla dediğimiz zaman cari ile ilgili bütün bilgileri buraya girebilirsiniz. Örneğin bir tane cari açalım. ETA bilgisayar. Yetkili kişi Ahmet Bey diyelim. Vergi dairesi Şişli. Vergi numarasını bu şekilde girelim. Şişli olarak adresine girelim. İstanbul ilçesinde yine Şişli olarak girdim. Telefon numarası girelim. Yine e-postası, web adresi varsa giriş yapılıp kayıt yapılabilir. Oluştur dediğim anda otomatik olarak E T A'ya bir cari kartı açacaktır sistem.